Hayatı güzelleştirmek, içini doldurmak için Kültür Yolu. Bu yol sizi müziğe, sanata, edebiyata götürür. Yola koyuluyoruz. Bizi takip edin. İstanbul'dan herkese sevgiler sevgili dinleyenlerimiz. Güzel bir bayram ve ara tatili geride kaldı. Okullar, şehirler yavaş yavaş eski ritmini bulurken biz de Kültür Yolu programıyla sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Bugün kültür yolculuğumuzda neler var? Gelin hep birlikte bakalım. İlk olarak şiirle başlayacağız. Şiirin o büyülü, o derin dünyasına doğru yelken açacağız. Şair Ferda Boz Güneri şu an telefon hattımızın diğer ucunda bizleri bekliyor. Şiirlerini ve şiirle kurduğu duygusal bağı konuşacağız. Sonrasında rotamızı edebiyata çevireceğiz. Hep Gece, Gece Hep Gece adlı romanıyla Üzeyir Karahasanoğlu bizlerle birlikte olacak. Hem kitabını hem de öyküye, romana, edebiyata bakışını dinleyeceğiz. Ve tabii ki gündemin nabzını tutmadan olmaz. Nedir diye sorarsanız sosyal medya gündemini konuşacağız. Bakalım neler oluyor, neler konuşuluyor, hangi konular öne çıkıyor? Tüm bu soruların cevabını sevgili Osman Demircan'dan dinleyeceğiz. Güzel bir yolculuk bizleri bekliyor. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Yapımcımız Rukiye Aydın Kanbuş, teknik yönetmenimiz Ayberk Çanakçı ve mikrofon başında ben Cansın Güven. Kültür Yolu başlıyor. Hadi beraber yürüyelim. Sevgili dinleyenlerimiz, ilk olarak şiir diyeceğiz demiştik. Şiirin o büyülü dünyasını konuşacağız. Ferda Boz Güneri ile birlikte kendisi telefon hattımızın diğer ucunda bizleri bekliyor. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Cansın Hanımcığım. Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Bizler de gayet iyiyiz. Yağmurlu bir İstanbul gününden sesleniyoruz sevgili dinleyenlerimize ama yağmur demek bereket demek. Ne dersiniz?
Evet. Bereket olsun. Çok güzel, beklediğimiz bir şeydi. Ee, susuz kalmayalım inşallah.
Kesinlikle öyle. Şimdi efendim öncelikle sizin şiirle tanışma serüveninizi sormak isterim. Ne zaman yazmaya başladınız? Sizi kaleme iten belki bir olay, belki bir an, belki o duyguların yoğunluğu. Ne dersiniz? Nasıl tarif edersiniz şiirle aranızda olan bağlantıyı, bağı bize?
Çok teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için. Ee, öncelikle tekrar merhabalar diyorum. Sizi ve tüm radyo başındaki e, dinleyicilerimizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Sağ olun efendim.
Ee, e, size ve ekibinize tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. E, ve alemlerin Rabbine şükrederek başlamak istiyorum.
Ah, evet.
Ee, ben Ferda Boz Güneri, ev hanımıyım. Üç çocuk annesiyim, üç torunum var.
Hı hı.
Ee, son yıllarda çok yoğun bir şekilde şiirler ve makaleler yazmaktayım.
Hı hı.
Ee, bir tane basılmış, dokuz tane de basılacak olan kitabım var. Bunlardan bir tanesi e, gerçek hayat hikayesinden hareketle yazmış olduğum bir roman. İsmi de Yetim Göçü olacak.
Hı hı.
Ee, bu Balkan göçlerini anlatan bir roman olacak. Ee, Konya <laughs> Yeni Gün Gazetesi'nde, e, Belçika Brüksel Corners nokta com e-gazetesinde ve e, köşe yazarlığı yapmaktayım. E, Eskişehir Köprübaşı Edebiyat Aktüel Dergisi'nde de şiirlerim yayınlanmakta.
Hı hı.
E, şiirlere başlama sebebim e, e, benim akrabam olan şair, yazar, eğitimci ve Eskişehir'de oturan Ahmet Urfalı abime bir şiirimi gönderdiğimde devam etmem için e, yerel bir web sitesinde sayfa verdi bana.
Evet.
Onun teşviğiyle e, şiirlerimi ve makalelerimi yazmaya daha da azimle sarıldım. Kendisine buradan teşekkürlerimi iletiyorum. E, ben şöyle düşünüyorum Cansın Hanımcığım.
Buyursunlar.
Ülke toprağımızın insanlarında özellikle kadınlarımız üretkendir, mücadelecidir, fedakardır. Anadolu'nun yörelerinde kadınlarımızın veya erkeklerimizin de muhakkak bir dörtlüğü vardır diye düşünüyorum. Ee,
Belki de gün yüzüne çıkmamış, değil mi? Onları gün yüzüne çıkarmak önemli olan.
aynen.
Nedense böyle bir algı vardır şiirlerle ilgili. Birçok insan yazar ama hep bir defterin arasında bir kenarda köşede durur. Sizin bunları ortaya çıkarmanız da çok kıymetli tabii. Size el veren, elinizden tutan, belki de şevklendiren doğru yer doğru insanla yollarınızın kesişmesi de burada hayatınızı değiştiren bir dönüm noktası olmuş diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle oldu. Zaten benim yörem Afyon Emirdağ yöresi ve Emirdağ insanında çok fazlasıyla insanların da bu şiirdir, ağıttır, sagulardır vardır. Mesela Al Fadimem türküsü e, bizim yöreden çıkmış bir türküdür.
Hı hı.
E, yani şunu söylemeye çalışıyorum. Yani ağıtlar, sagular, ozanlık, türkü, şiirler e, ve ninniler, düğünlerde, asker uğurlamalarında e, bütün Anadolu'muzda e, olan şeyler, olan şeyler, e, var olan şeyler.
Doğru.
E, aynen dediğinizde çok çok katılıyorum. Bunu ortaya çıkarmak ve bunu neşretmek gerekiyor. E, okul hayatım
Onun için de cesaret gerekiyor sanıyorum.
E, evet, cesareti
Belki siz de söylemek istersiniz. Bizlere kulak veren sevgili dinleyenlerimizden, evet benim de şiirlerim var. Sadece ben biliyorum yazdığımı diyenler mutlaka çıkacaktır. Onlara ne söylemek istersiniz?
muhakkak çıkacaktır.
Sizin hayatınıza nasıl dokundu şiirlerinizi insanlarla paylaşıyor olmak, ki siz hem acıların üstüne hem de birazdan konuşacağız Çanakkale'yi, Gazze'yi, Mevlana'yı, Yunus Emre'yi, onların öğretilerini de şiirlerinizde aktarıyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Böylelikle aslında çok güzel e, anlatmak istediğinizi şiirle insanlara geçiriyorsunuz. Ne kadar büyük bir durum değil mi bu? Ne kadar aslında bir yandan da onlar da bu bilinci böyle yeşertiyorsunuz.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim bu duygular için de. Ee, gerçekten öyle olması, e, yani olan şeyleri lütfen e, çok kesinlikle vardır. Buna inanıyorum.
Hı hı.
İnsanlarımızın bir kıyısında köşesinde muhakkak dörtlüğü vardır diyorum. Ben kendi annemden duydum. Çevremdeki bütün annelerimiz, teyzelerimiz, yengelerimizden duydum. Özellikle mesela cenazelerimizde ağıtlar söylenirdi.
Evet.
Aklımız o zaman ermiyordu. Biz daha çocuktuk. Neler neler söylüyorlardı.
Ama onlarla büyüdünüz.
Keşke onları kayıp...
Mutlu anlarda da, hüzünlü anlarda da.
Hayır, evet, evet, evet.
Zihninizde yer etmiş.
Kesinlikle onlarla büyüdüm ve onlar e, genlerimizi işledi, öyle söyleyeyim.
Doğru.
Yani sanki genlerimizde var bizim bunlar. Ağıt kültürü, Türkmen kültüründe ağıt kültürü vardır. E, işte askere gidenin ellerine kına yakılır, gelinlere kına yakılırken söylenen... E, dilden, evet, evet.
Dilden dile dolaşır değil mi?
Dilden dile dolaşan e, türkülerimiz, e, şiirlerimiz mevcut.
Evet. Peki efendim bir...
E, ve bu,
Evet buyurun.
estağfurullah, bu yazmaya başlamamın nedeni de bu içimdeki bu birikimleri kelimelere dökme arzusuydu bendeki.
Hı hı.
Hani du, bu bahsettiğimiz görmeyi, duymayı, okuduğunu unutmayan bir bellek. Ee, ve bu duygularımı, umutlarımı, acılarımı ve hayatın anlamını e, satırlara dökerek hem kendim hem de çevremi anlama çabasıydı bu. Ee, ve bunu,
Paylaşmak da aslında duygular çok ortak çünkü. Ee, Sizin bir şiirinizi okuyup hiç bilmediğiniz bir yerde, bilmediğiniz bir gönüle dokunuyor olmak herhalde bir insan için çok büyük bir mutluluk kaynağı olsa gerek.
evet, kesinlikle şöyle bir şey oluyor. Ee, her yazılan şiirin içine giriyorsunuz, özümsüyorsunuz, yaşayarak yazabiliyorsunuz. O duyguları hissetmelisiniz ve duyguları verebilmeniz önemli. Ve bu verdiğiniz zaman söz çok önemli oluyor. Sözleri duyan e, herkesin kendinden bir şeyler bulması gerekiyor. Mesela, aa bak burası da bana hitap ediyor dendiği zaman e, şiiriniz ve sözleriniz amacına ulaşmış olmakta.
Doğru. Çok doğru. Peki
Çok güzel bir, bu çok güzel bir duygu.
harika. Şimdi bir kitabınız basıldı. Dokuz kitap daha yayınlanmayı bekliyor ama bir de roman dediniz.
Evet.
Şimdi roman yazmak da aslında bambaşka bir e, şiire nazaran, ne dersiniz?
Evet. Evet.
O ilk önüne geçtiğinizde, o zihninizde karakterleri oluşturduğunuzda acaba o nasıl ilerledi?
O eşimin e, dedesinin gerçek hayat hikayesidir.
Hmm. O da bir miras aslında bakarsanız.
E, eşim, miras aynı şekilde çok etkilenerek dinledim ve içimde yer etmiş bir e, hayat hikayesi. Bir e, anne üç çocuğuyla birlikte e, Yunanistan Selanik Gelgeli'den kalkarak e, tren yolculuğu yaparak ve oradan Adana'ya gelişi, Adana'dan da Konya'ya affedersiniz bir e, eşek kiralayarak veya alarak e, çocuklarıyla yayan bir şekilde Konya'ya kadar gelişleri, bir kervana katılıp ve orada da Han'da Han'a yerleşiyorlar.
Hı hı. Evet.
Hiçbir kimse yok. Ee, orada annelerinin vefat edişini ve çocukların üçünün, birisi altı yaşında, birisi dört yaşında, biri iki yaşında.
Hı hı.
Düşünün, baba yok başlarında. Babaları şehit ediliyor Yunan askerleri tarafından. Ve oradaki yapılan çileler, zulümlerle başlayan bir serüven Konya'ya kadar geliyor.
Hı hı.
Konya'da, Han'da anneleri vefat ediyor ve çocuklar aileler tarafından paylaşılıyor. En ufak çocuk, evet, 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 gerçekten.
Gerçek yaşanmış bir hikaye ki kim bilir daha neleri.
Evet. Ve iki yaşındaki çocuk gittiği yerde Mustafa vefat ediyor. Ee, iki kardeşi bir aile alıyor. Ee, yani e, çok e, üzücü ve inanın yazarken ağladığım çok yerler oldu.
Hı hı. Evet, siz de hüzünlenerek mutlaka.
Evet, evet, çok ağladım. Çok ağlayarak yazdım ama bunlar gerçeklerimiz. Yani e,
Doğru, işte zaten kitaplar ve romanlar bunun için, şiirler de aslına bakarsanız bir şeyleri unutmamamız gerektiğini bize her zaman hatırlatır. Neden diye sorarsa sevgili dinleyenlerimiz, siz Çanakkale üzerine birçok şiir yazdınız.
bugünkü Gazze'mizde, evet,
Çanakkale hem derin bir hüzün hem de büyük bir vefadır hepimiz için.
evet, aynen.
Siz şiirlerinizde nasıl ele aldınız?
Ee, Çanakkale vatan uğruna dökülen kanların ve fedakarlıkların destanı yazıldığı coğrafyamızda biliyoruz.
Evet.
E, milli mücadele tarihimizden başlarsak en acı ve, ve en çok kayıplarımızın olduğu, e, milli şairimiz de bunu dile getirmiş Mehmet Akif Ersoy'un şiirlerinde bahsettiği gibi, şu Boğaz Harbi nedir, var mı ki dünyada eşi, en kesip orduların yükleniyor dördü beşi diyerek şiirlere yazdığı Çanakkale Savaşı'nı anlatan şiirlerinden bahsetmek isterim.
Doğru. Hı hı.
seksen bir tane şiir ele aldım. Çanakkale'yi Mehmet Akif rahmetlinin e, şiirlerinin yanı sıra onun şiirleri gibi bizim de şiirlerimizin katkıda bulunmak istedim. E, yani şöyle söylüyorum, hiçbir aile yoktur ki o zamanki Osmanlı'nın hakim olduğu coğrafyadan Çanakkale'de şehit vermiş olmasın. Sadece benim Emirdağ, Afyon Emirdağlıyım ben. Emirdağ ilçemizde iki yüzden fazla hanede şehidimiz vardır.
Evet.
Ve e, Çanakkale büyük bir destan ve aylar süren bir müdafaa savaşı, derinlemesine incelenmeli ve anlatılmalı. E, bu şiirlerimde vatan sevgisini, kahramanlığı, fedakarlığı anlatmayı tercih ettim. Şehitlerimizin aziz hatırasına duyduğum derin saygıyı, onların gösterdiği cesareti ve iman gücünü ön plana çıkarmaya, savaşın zorluklarını, milletin birlik ve beraberliğini, o an, evet, o anaların yüreğindeki birlik ve beraberlik kesinlikle tek yumruk olmak.
Ne kadar önemli olduğunu, değil mi? O birlik ve beraberliğin.
Anaların yüreğindeki o sabrı, acıyı ve gururu işlemeye çalıştım. E, maksadım sadece bir savaş destanını anlatmak değil, aynı zamanda hissettirmek. Okuyucuların veya dinleyicilerin yüreğinde o ruhu canlandırmaktı.
Doğru. Biraz önce dediğimiz gibi aslında unutmamamız gerekenleri hatırlamak.
Özel, mesela benim e, ailemden de, e, dedelerimden de Çanakkale'ye gidip şehit e, düşenler oldu. Ben mesela kendim duyduğum hikayesini kendi atamı e, Boz Ahmet'e Ağıt diye bir şiirimde bahsettim.
Hmm.
Şöyle iki kuble okumak istiyorum size onu.
Lütfen buyursunlar elbette.
Evet, Boz Ahmet'e Ağıt. Mehmetoğlu Boz Ahmet adın, şehitleriyle anılır sülale namın. Kudüs, Edirne, Çanakkale, Yemen, İstiklal Savaşı Batı Cephesi, Anadolu'nun örneği ocağın. Anayım kalbime acılar yayıldı. Ahmet'im acep yara mı aldı? Aziziye ile Çanakkale Irak mı kaldı? Goygun yaranı sarmaya koşayım. Yeşilin maviyle buluştuğu yerde, yedi düvelin göz koyup akıştığı yerde. Bunun devamını dinlemek isteyenler e, sitemizde var.
Evet.
Girip dinleyebilirler. Buna klip çekildi çünkü.
Hı hı.
E, ve zamanımızın insanlarına, gençlerimize Çanakkale'nin sadece bir savaş olmaktan ziyade inancın, fedakarlığın ve vatan, vatan sevgisinin tezahürünü ol, olduğunu anlatmak istedim.
Olmadığını tabii. Hiç kolay olmadığını dolayısıyla, değil mi?
Ve
Onlara minnetimizin, saygımızın hiç ebediyete kadar süreceğinin bir kanıtıdır.
hiç kolay değil, ne zorluklar. Evet, geçmişten ders alınmasını, milli ve manevi duygularımızı kaybetmememizi, e, şehitlerin bu kanlarıyla kazandığı bu toprakları, bu destanı, e, tarihte kalmamasını ve bunun yüreklerde yaşamasını e, gerektiğini hissettim. Mesela e, yine bir şiirimden bir model vermek istiyorum size. doksan yaşında bir Saliha Nine var ve yedi yaşında da bir Recep var.
Hı hı.
Bunların köylerinde yanında hemen siperler kazılıyor ve düşman saldırıları, top atışları başlıyor. Saliha Nine'nin yanında iki tane torununu bırakmış. Gelini gitmiş, oğlu gitmiş, büyük torunu gitmiş. Cepheye erzak taşıyorlar, e, e, silah taşıyorlar. E, İkisinin birlikte olup da Recep'in sıkılarak e, Salih Nine'nin yanına gittiğinde ve Salih Nine'nin onunla birlikte neler yaptığını aslında çok e, geniş bir şekliyle anlatıyorum da ben burada kısaca iki üç bir şeyini, kuplesini okumak istiyorum.
Buyurun.
E, e, doksanlık Saliha Nine, yedilik Recep ve Kanıları diye başlık atmıştım.
Hı hı.
Çanakkale toprakları kanla sulanırken, köyde dualar yankılanır yardım ederken, yedi yaşındaki bir çocuk Recep adıyla şahit olur tarihe gözyaşıyla, kanıyla. Siperler kazılırken köyün hemen üstünde, analar cephane taşır kanılar yükünde. Evde yalnız kalır küçük Recep, canı darlar, gider Saliha Nine'nin kapısını aralar. Saliha Nine yaşı doksan, hıçkırık boğazında, vatan yanıyor der, dualar var avucunda. Neden savaşamam, neden ellerim boş kalır? Ya Rabbim, affet beni, bu yürek parçalanır. Bu şekliyle devam ediyor.
Evet.
Çanakkale Destanı e, bu milletin en önemli zafer destanlarından birisidir. Çanakkale'den itibaren,
Dediğim gibi yıllarca da üzerine her zaman şiirlerin yazıldığı, kitapların yazıldığı, gelecek nesillere nasıl anlatabilirsek, hangi yolla anlatabilirsek, elimizden ne geliyorsa sizde şiir olduğu gibi gelecek nesillere aktarmaya devam edeceğimiz bir destan.
evet,
Ancak günümüze döndüğümüz zaman gerçekten yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz ama ne yazık ki dünyanın bir yerinde, Gazze'de, değil mi? Mesele hiç bitmiyor.
maalesef,
Tam bir ateşkes oldu, insanlık dramı bir nebze de olsun ferahlayacak, duracak diyoruz.
maalesef,
Ama tekrar başlıyor. Gözümüzün önünde büyük bir trajedi yaşanıyor. Ne yazık ki elimizden de çok fazla bir şey gelmiyor. Sadece bizler dua edebiliyoruz ama siz sanatçılar kalemiyle, sözüyle, ürettikleriyle bu acıya çok farklı bir şekilde dile getirebiliyorsunuz.
evet,
Gelecek nesillere aktarmaya geliyor her şeyin sonu.
evet,
Dolayısıyla sizin de Gazze üzerine şiirleriniz var. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce şiir bugünün, bugünü anlatmanın nasıl çok kuvvetli bir silahı olarak düşünüyoruz biz?
evet,
Siz ne eklersiniz?
aynen öyle. Şöyle söyleyeyim, ah Gazze ah, Filistin kanayan yaramız, Kudüs arş-ı alaya açılan kapımız, Gazze gözyaşlarımız, Kula yetiş ya Allah, ya Muhammed, bugün çok çok dardayız.
Evet, Gazze meselesi bizim yüreğimizde hiç dinmeyen bir sızı. Her seferinde bu, bu defa bitecek umuduyla ama her seferinde daha ağır bir acıyla karşılaşıyoruz ki elimizden sadece, sadece dediğiniz gibi dua geliyor.
Doğru.
Ama inanın bu duanın da bir hafızası olduğunu düşünüyorum, tıpkı şiir gibi.
Hı hı.
Şiir benim için sadece anlatmak değil, bir tanıklık biçimi. Gazze üzerine yazarken kelimeler elimde titriyor, içim yanıyor, gözlerim yaşarıyor. Çünkü orada yaşanan acı herhangi bir ifadenin sığabileceğinden çok daha büyük. Ama yine de susamıyorum. Çünkü susmak bazen ortak olmaktır. Hayır, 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 ben buna razı değilim.
Evet.
Şiir bugünü anlatmanın belki en içli, yakıcı yolu. Gazze'ye dair yazdığım her mısrada hem bir annenin, babanın çığlığını var, hem de bir çocuğun gözyaşı var.
Doğru. Belki hatta doğmamış çocukların, daha dünyaya gelmemiş çocukların haykırışı var.
Ama evet, yirmi yedi sayfa sıfır bir yaş arası çocukların listesi var, vefat etmiş. Bugün bile iki yüz kırk yedi Ekim'de, bugün bile iki yüz kırk bir, evet, eklendi.
Evet, üzerine eklendi. Kim bilir kaç bebeğimiz, çocuğumuz.
Ee, karanlıkta bir kıvılcım bırakmak istiyorum. Ben böyle tamamen karamsar yazmak istemedim şiirlerimi.
Hı hı, hı hı.
Çünkü yarını kur...
Doğru, umut da olacak. Çok haklısınız.
Evet, kesinlikle. Çünkü yarını kuracak olan e, bugünün şiirini okuyarak büyüyecekler. Yarını kuracak olanlar. Bir nevi de bu şiirler tarihe belge olmuş oluyor aslında. E, ve bugün şuna da değinmek istiyorum. Bugün yedi Nisan Dünya Sağlık Günü.
Hı hı.
Milyonlarca Filistinlinin sağlık haklarından yararlanmadığını görmekteyiz. E, Gazze'de kadın, çocuk, yaşlı ve hasta insanların sağlık haklarından, ilaç yoksunluğundan tedavi alamadıklarını görüyoruz ki e, temiz su kaynakları da imha edilmiş durumda. Ondan dolayı da salgın hastalıklar ve cilt hastalıkları fazlasıyla görülmekte. E, sağlık çalışanlarına ve de ilk yardım ekiplerine de sistematik bir şekilde hedef alınıyor. Ve onların çalıştığı ortamlarda da doktorların e, hastanelerde sınırlı şartlarda hizmet verdiğini görüyoruz veya veremiyorlar.
Hatta canı pahasına, değil mi?
Artık
Oradaki doktorlarımız canı pahasına hizmet vermeye çalışıyor.
canı pahasına şehit edilerek aynı şekilde pusular kurularak e, imha ediliyor. Bu ne insanlığa sığıyor, ne medeniyete sığıyor, e, ne de uluslararası diyeyim, aklımıza gelen ne var hiçbirisine sığmıyor. Filistinli kardeşlerimizin sağlığı lüks değil.
Uluslararası yasalarda garanti altına alınan, doğuştan gelen bir insanlık hakkıdır.
Tabii. Hele de çocukların, hele de çocukların değil mi? Onlar gelecek nesillerin teminatı bizim için.
Bu uluslararası toplumun sağlık ve insani felaketine bir son verme zamanıdır demesi lazım.
Dolayısıyla tabii.
İnsani haklarını vermesi lazım. Bu yüzden e, Cansın Hanımcığım, sanatçıların görevi sadece estetik üretmek değil. Bazen en derin acıya ses olmak. Bazen bir resimle, bazen bir notayla, bazen bir tek bir dizeyle ben gördüm, ben unutmam diyebilmek. Bir, bir hafızanın dili ise ben de kalemimin yettiğince insanlığın vicdanını diri tutmaya çalışıyorum.
No, çok güzel söylediniz. Çok çok güzel.
Kendi vicdanımla, çok teşekkür ederim.
Evet.
Kendi vicdanımla e, savaşa, düşmanın merhametsizliğine, nefretimi, kinimi kusuyorum.
Doğru. Elimizden ne geliyorsa hepimizin bir şeyler yapması gerekiyor.
Savaş var, savaş var. Osmanlı da savaştı, Türkiye de savaştı ama bir kadına, bir çocuğa, bir sabiye asla dokunmadı. Bunların yaptığı zulüm, zalimlik bunlar.
Evet, yavaş yavaş programımızın bu bölümünün de sonuna geliyoruz.
Ve
Ben sevgili dinleyenlerimizle sizin Gazze'de bayram, o umut dediniz ya, ben çok da bazen umudu da serpiştirmek istiyorum şiirlerime.
evet,
Çünkü bugünler geçecek ve güzel günler elbette Gazze'nin olacak. Bunu hepimiz yürekten inanıyoruz.
evet.
Dolayısıyla sizin şiirinizle veda edelim isterim.
Elbette. Benim teşekkür etmek istediğim e, kişiler de var. Şiirlerime, şiirlerime ses veren e, sizin e, meslektaşınız olan Diyanet Radyo Spikeri Sedat Özdemir Beyefendi, Arif Emre Yıldırım Beyefendi'ye ve e, Hissiyat YouTube sitesi yorumcusu Furkan Özdemir'e, Hüseyin Koraş Beyefendilere, bunlara teşekkür ediyorum.
Buyursunlar lütfen. Hı hı.
Onlar şiirlerime hayat verdi, ses verdi. Marmara Müzik Firması bünyesinde yayında olan eserlerim tanınmış ses sanatçısı Eşref Ziya Terzi Beyefendi'nin ve ekibinden Rüveyda Ebrar, Barış Abadan Beyefendileri de e, kliplerini yaparak yayına verildi. Ve e, bak, çok teşekkür ediyorum hepsine.
Sağ olsunlar. Ellerine emeklerine sağlık.
E, eşim de bu arada kliplerimde yardımcı oldu. O, ona da buradan e, e, ellerine sağlık diyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum. E, ve bu kliplerim e, halen Anadolu Medya Grubu adına Kon T V'de ve Millet Haber Ajansı Anadolu Medya Yayıncılık Konfederasyonu'na bağlı altmış yerel T V'de yayınlanmakta ve yirmi beş tane de e, müzik platformunda eserlerimiz yer almaktadır.
Hı hı.
E, ve e, bunlarla alakalı da e, son olarak da size e, söz insanın kalbine düşerse şifa olur. E, ben her şiirimde okuyan kişinin kendi hikayesinden bir parça bulmasını istedim.
Doğru.
Çünkü, çünkü şiir yazanın değil okuyanındır diye düşünüyorum.
Tabii yansıyabilsin.
O yüzden bazen bir anne sesiyle, bazen bir çocuk bakışıyla, bazen de susturulmuş bir yürek oluyor bazen mısralarımda. Ee, Hazreti Mevlana'mızın kim bizi iyilikle anarsa iyilikle anılsın dediği veçile Bu öz kültürümüze hizmet edenlerin ve bizi programınıza davet ederek bu güzel değerlerimizin anılmasına vesile olup katkı sağladığınız için siz T R T Haber Radyosu'na, Kültür Yolu programına, değerli Cansın Hanımcığım size, Rukiye Hanım'a ve ekibinize, e, herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Sağ olunuz efendim.
Hayırlı yayınlar dilerken tüm, tüm,
Sağ olunuz efendim. Yeniden en kısa zamanda görüşmek üzere.
e, tüm dinleyicilerimize de selam ve muhabbetlerimi göndererek hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olunuz efendim. Bizden de size sevgiler, selamlar. Sevgili dinleyenlerimiz, Ferda Boz Güneri bizlerle birlikteydi ve Serbülent'le birlikte Gazze'de bayram şiirini dinliyoruz.
Bir çocuk düşler bayramlık giyer hayalinde. Şehrin sokakları suskun, acılar her yerde. Ne şeker, ne sevinç, ne de bekler bir hediye. Gazze çocuğu bayramda hüznü giyer diye. Bir anne öperek yavrusuna veda eder. İçini alevler sarar, gözyaşları döker. Narası yükselir evin enkazı önünde. Bayramlık yerine yaslar giyer üzerinde. Bir baba bekler, elleri bağlı kalır çaresiz. Sözleri kurur, bakışlar donuk, gayet sessiz. Evladın kokusu kalır küçücük bedende. Kefen sarar yavrusunu bayramda Gazze'de. Ne oyunlar kurulur, ne şarkılar söylenir, ne umutlar bulunur, ne acılar silinir. Sahipsiz kalır kırık oyuncaklar köşede. Uçurtmalar uçmuyor Gazze'nin gökyüzünde.
Dualar yükselir teslimiyetle göklere. Bayram sevinci zaferler getirir bizlere. Mazlumlar sevinir, bir güneş doğar yakında. Çocuklar bayramlık giyer yeniden Gazze'de. Mavi gök, mavi deniz, mavi dünya şahidimiz Filistin. Gazze özgür, yakındır tarihimiz. Herkes görüp gelecek bizim ışığımızla. Özgür Filistin doğuyor gür imanımızla.
Kitaplık.